Bak beyefendi kaç oldu? on. Allah sana ne diyeyim. Daha hala sıfırdasın.
Gel sen konuş.
Ben niye kendim abi?
Arkadaşlar hoş geldiniz. Beğeni yapabilir miyiz?
Aa!
Ama abim öğrenirse var ya bırakamaz TikTok'u.
Zaten bırakamıyor. Var onun hesabı. Şu an söyleyemem.
O-
Çünkü e, şey Uğur Bozoğlu olaraktan girersen çıkar orta şeye. Ama ben buraya takılmıyorum. Ben buranın bir şeyi değilim. Tüm medya platformlarında e, yayın yapan bir kadınım.
Anladım.
YouTube kanalına sahip olan bir insanım. Instagram'da fenomenim. Kalktım dayım için açtım. Put konuşmuyor efendim.
Vallahi biz bu değiliz. Konuşuyoruz.
Madileşiyor gönül benle. Bak madileşiyor. Ya
Ben, ben konuşuyorum. Konuşmuyor değilim.
Yo amcam konuşuyor ya. Konuşur yapar bu işi bence.
Sürekli kendi kanalımda da açıp konuşuyorum ama kimseyle isteşmiyorum. İsteği üzerine alıyorum.
abicim sen şu an Sibel Baysal'ın yayınında mısın? Kanalında mısın?
Evet.
Evet.
E ben sana verdim mi burayı? Ba- Bana çene yetiştireceğine konuk olan bak e, beyefendiyle Kayserili beyefendi gelmiş ne kadar güzel. Konuşsana abicim.
Konuşuyorum. Konuşmuyor muyum? Ama
Tekrar başlatıyorum efendim.
Konuşuyor.
Başladım. İkinci etap efendim.
hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim amca sen nasılsın?
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Allah iyilik versin.
Ee, ne diyecek? Kay, Kayseri, Kayseri sucuğuyla şey meşhur ya.
Ne amca?
Bastırması.
Aynen. Kayseri meşhur şeyi çok. Bir ara e, at bastırması meşhurdu.
E, Benim yayınımda ilk defa değil birkaç kere böyle canım sıkıldığı zaman e, sürekli açmıyorum. Benim al, yayınımda almış olduğunuz elmaslar, hediyeler. Evet, efendim merhabalar. Merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz? Ben kaçayım. Lale'yim. Nereden bulacağın şeyi? Kırşıkmış ablayı.
İstemezsin.
Ama şu an e, görmüyor ki yayında. Nereden çıkacak adı?
Şeye gir.
Hı, nereye? Şuraya mı?
Hı.
Buraya mı?
Yayıncı ekle diyor. Ha. Tamam Şükran. Ha Şükran işte burada davet.
Evet, davet et.
Etmişim zaten Şüko'yu. Beni ne işlere düşürüyor demiş. E tamam Şükran abla neredesin? Aa. Şu an ortak yayın yapıyor Şükran diyor. Ne oluyor?
Başkasıyla ortak girmiş o zaman.
Tıslayıp tıslama burası maddi bir yer hemen yıkarlar bak o kadar şey var.
Bir daha şey.
Hello. Lali ben Lali. Lali Lali. Lali. Lali Lali. Ben Lali. Aa, kırış şey başkalarla şey yap. Efendim başkent Ankara'dan merhabalar. Biliyorsunuz efendim ee, gerçekten e, dünya içler acısı içerisinde sigaraya ve alkole, yiyeceklere, meyvelere, sebzelere yapılan neredeyse yüzde elli
Smack my ass like the drum. Reminder, I'm kinda run it down my vagina. Run it down my vagina. Run it down my vagina. Twerk that dick till it comes.
Gökçe avcı kilimi, tut kaynana dilini. Oğlun akşam gelince kırar kambur belini. Oy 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 yarim, askerdir benim yarim. Subaylar izin verse can olur gelir yarim. Hey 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 yarim, askerdir benim yarim. Subaylar izin vermez, ne yapsın benim yarim.
Baba bak parmağıma. Kesildi. Sence dikiş gerekir mi?
Bakayım. Aman küçücük bir yara. İki kere yalasam geçer.
Ay, yok yok olmaz. Ben karar verdim.
İsmimin tersini yazdım ben.
Hmm,
TikTok'ta öyle kayıtlı.
olsun. Mesela benim de e, YouTube kanalımda e, Sibel Baysal, Baysal diyor.
Sizin isminiz Sibel mi?
Sibel Baysal YouTube kanalımda öyle BaysalTV.
Hayır. Memnun oldum.
YouTube kanalımda bahsediyor.
Anladım.
Ne zannettin Ahmet Kemal zannettin bunu?
Anlamadım.
Ahmet Kemal mı zannettin?
İnanın anlamadım ya. Şunu bir bağlayayım da.
Ahmet Kemal mı zannettin adımı diyorum. Yani ne zannettin beni? Lale mi? Gacı mı?
Sizi bir şey zannetmedim yani normal.
Aa, iki, iki tane kızım var burada benim. Ay kesiliyor. Kar yağıyor. Bir şarkı söylesene.
Sorun.
Ses- Senin sesin güzeldi.
Dinlediniz mi?
Evet.
Ne söylesem mesela?
Ne söylesem sana ne oldu desem. Ama kulaklıkla söylersem yankı yapar.
Evet.
Efendim e, beyefendiye rica edeceğim. Desteğiniz e, beyefendiye olsun. Teşekkür ediyorum.
Ne olsun?
Destek diyorum, destek. Bak üç, üçe çıkarttım seni.
üçe üç oldu evet.
Ha. Bana atmayın efendim, bana atmayın. Beyefendiye atın. Beyefendi uzun yolda. Ee, şeyde kalmış yolda. Kar yağdı beyaz, üşüdüm durdum. Yine geldi yaz, bekledim durdum.
Sensin.
E dön gel artık yar.
Allah'ın için yanıyor yüreğim, yanıyor ciğerim. Sevdan duruyor, duruyor güzelim. Bu şarkıyı tam bilmiyorum.
Başka söyle.
Saçlarını taramışsın, sarı renge boyamışsın. Saçlarını taramışsın,
Ankara'ya geliyorsun, gel bana bir selamı.
sarı renge boyamışsın. Haberin var mıydı benden, beni bana komamışsın. Haberin var mıydı benden, beni bana komamışsın. Ah o saçlar taranır mı, sarı renge boyanır mı? Ah o saçlar taranır mı, sarı renge boyanır mı? Gidip de yadele vardın, gönlüm buna dayanır mı? Gidip de yadele vardın ama gönlüm buna dayanır mı? Keşke seni görmeseydim, gönül verip yanmasaydım. Keşke seni sevmeseydim, gönül verip yanmasaydım. Lal olaydı ağzım dilim, sana çirkin demeseydim. Nasıl?
Instagram hesabım var.
Var.
Ee, adı ne orada?
Ceyhun Gürbüz.
Sibel Baysal sıfır bir sıfır altı. Oraya geçiyoruz.
Tamam.
Takip et beni. Sibel Baysal sıfır bir sıfır altı.
Buradan takipleşiyoruz değil mi biz?
Buradan değil, yok yok. Bura TikTok, boş ver bunu. Oraya gel.
Tamam.
Sibel Baysal sıfır bir sıfır altı.
sıfır bir.
Tamam.
Tamam oldu.
Hadi bekliyorum. Evet, nereden kapanıyor burası ya? Şuradan mı?